İŞÇİ Partisi Marmaris İlçe Teşkilatı, Ergenekon balyoz tertipleriyle sürdürülen Türk ordusunu imha operasyonun yeni bir tertip ürünü olan askeri casusluk diye anılan davaya katılmak üzere on altı Nisan Salı günü İzmir Bayraklı Adliyesi'ne gideceklerini duyurmak amacıyla bir basın toplantısı düzenledi. İŞÇİ Partisi Muğla İl Başkanı Ertan Yıldırım, P K K ve terörist Elebaşı Öcalan'a özgürlük açılımını gerçekleştirebilmek için Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Atatürkçü subaylarının etkisizleştirilmesi gerekiyordu diyerek sözde askeri casusluk davasıyla Türk Silahlı Kuvvetleri'nin etkisizleştirilmeye çalışıldığını ileri sürdü.
Ergenekon davasıyla terör örgütü kurmakla, Balyoz davasıyla darbe yapmaya teşebbüsle, askeri casusluk davasıyla casusluk yapmakla suçlanarak silahlı kuvvetler etkisizleştirilmeye çalışılıyor. Bu davalar hukuk temelinde değil, hükümetin siyasetlerine hizmet gözetilerek yürütülen siyasi davalardır.
Türk Silahlı Kuvvetleri askerlerinin Cumhuriyeti savunmak ve Türkiye'nin bölünmesine karşı çıkmaktan başka bir suçu olmadığını ileri süren Yıldırım, İŞÇİ Partisi olarak askerlere ve sivil yurttaşlara sahip çıktıklarını ifade etti. Ayrıca on altı Nisan Salı günü ilk duruşması yapılacak olan gizli bilgi ve belge bulundurma suçlamasıyla kırk dokuzu muvazzaf asker, yetmiş dokuzu tutuklu, toplam üç yüz elli yedi sanığın yargılanacağı davayı adliye önünde protesto çağrısında bulundu.
sekiz Nisan'da Silivri'de hukuksuzluğa karşı çıkıp barikatları yıkan kahramanlar şimdi on altı Nisan'da İzmir Bayraklı'da adliye binası önünde olacaklar. on altı Nisan Salı günü saat sekizde İzmir Adliyesi önünde olmak için Marmaris'ten bir otobüs kaldırıyoruz. Haydi kahramanlar, herkes iş, iş başına. Bir oluyoruz, birlik oluyoruz. on altı Nisan'da İzmir Adliyesi önüne.